BANDIRMA'DA ZEKÂT, FİTRE VE BAĞIŞ STANTLARI AÇILDI. Bandırma İlçe Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Bandırma Şubesi, zekat, fitre ve diğer bağışları kabul etmek amacıyla şehir merkezinde çeşitli noktalarda standlar açtı. Türkiye Diyanet Vakfı'nın dünya genelinde ihtiyaç sahiplerine ulaşarak iyiliği yayma misyonu doğrultusunda kurulan bu standlar, Haydar Çavuş Camii önü, Kuyumcular Çarşısı ve Liman A V M'de Ramazan ayı boyunca hizmet verecek. Standları yerinde inceleyen Murakip Osman Tuğrul Bodur ve Din Hizmetleri Uzmanı Mümin Çöpür, vatandaşların zekat, fitre ve bağışlarını kolayca ulaştırabilmesi için gerekli düzenlemelerin yapıldığını belirtti. İlçe Müftüsü Doktor Abdülhamit Pehlivan konuya ilişkin yaptığı açıklamada, Türkiye Diyanet Vakfımız dünyanın dört bir yanında ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatıyor. Bandırma'da da hayırsever vatandaşlarımızın bağışlarını emin ellerle alarak gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Şehrimizde belirlenen noktalarda kurulan standlarımız Arife gününe kadar açık kalacak. iki bin yirmi beş yılı fitre miktarı yüz seksen T L olarak belirlendi. Tüm vatandaşlarımızı zekat, fitre, fidye ve diğer bağışlarını T D V Bandırma Şubemiz aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya davet ediyoruz. Ramazan ayı boyunca açık olacak olan bu standlar hayırseverlerin destekleriyle hem yerel hem de uluslararası düzeyde ihtiyaç sahiplerine umut olmayı hedefliyor.